O.
Şahin Kanıcıoğlu yetmiş sekiz yaşında. Bir süre önce eşini kaybetti, Konya'da yapayalnız kaldı. Vasiyeti de hazır. Bütün mal varlığını şimdiden Kızılay'a bağışladı.
on beş gündür beri öğlen geleceğim, öğlen geleceğim. Bunun sonu yok.
Şahin amcanın iddiasına göre bundan üç ay kadar önce traktörünü satışa çıkardı. Bir alıcı geldi, sıcak davranışlarıyla güven verdi.
Çok geldi, hiç ara vermedi. Devamlı geldi gitti, o gelip gitmesi beni şitti.
Şahin amcanın güvenini kazanan İlyas Ağa, senet karşılığı traktörü aldı. Sonrasında sık sık Şahin Kanıcıoğlu'nun ziyaretine geldi.
on beş gün geldi geldi gitti, ben şöyle sağ yüz on dörde yüz on dört bin lira traktörü.
Kaça sattınız?
Mardin birinde dedi yüz seksen bin liram var gelecek dedi. Ben ona kandım.
Traktörün ödeme günü gelmeden Şahin Kanıcıoğlu'ndan otomobilini emanet isteyen ve borç para alan İlyas Ağa kayıplara karıştı. Telefonlara cevap verdi ama yüzünü bir daha göstermedi.
Taksim var dedi. Taksim'e dedi para yatacak dedi beş milyon lira. Yavrum benim beş milyon liralık değil dedim. iki bin yedi yüz küsür bin lira dedim param var dedim. Ben dedi sana evlatlık yapayım dedi. Aldı götürdü gitti. Paramı da aynen parayı getirdi fakat parayı aldıktan sonra şitmiş hemen benim kartı değiştirdiğinden bin beş yüz lira diye çekmiş oradan.
İddiaların odağındaki İlyas Ağa'yı aradık. Şahin amcanın traktörünü, otomobilini ve emekli maaşının akıbetini sorduk.
Ben traktörünü satın aldım kendisinden.
Tamam.
Ee, senet karşılığı.
Hı hı.
Ee, senedimin günü geçti. Ee, borcumu ödeyeceğim. Arabası da bende. Emanet verdi. Kaza yaptım. Elimde de bütün kaza yaptığıma dair de bu hani faturalar her şeyi var yaptırdığıma dair de.
Peki neden aracını aldınız getirmediniz?
İşte yarın getireceğim ben. Çünkü bu adama benim borcum var.
E, parasını da getirecek misiniz efendim?
Evet.
Siz tanımadığınız bir insandan e, traktörünü satın almak için geliyorsunuz. Arabasını alıyorsunuz. E, nakit para istiyorsunuz, alıyorsunuz. Bu işte bir gariplik yok mu?
Niye?
Karakola şikayetçi olan ve savcılığa başvuran Şahin amca gelecek güzel bir haberi bekliyor.